Kalça çevresi kırıkları, özellikle de kalça femur başı kırıkları ve femur başı çevresi kırıkları çok sık karşımıza çıkan kırıklardır. Özellikle de e, yaş ilerledikçe e, kemik kalitesinin bozulmasıyla, kemik erimesinin artmasıyla kalça çevresi kırıkları çok sık karşımıza çıkan kırıklardır. Bunlar e, çok travmatik olmuyorlar. Yani hasta, yaşlı hasta yürürken birdenbire düşüp kalçasını kırabiliyor ya da önce kalçası kırılıyor, öyle düşüyor. Kalçasının kırıldığını öyle anlıyoruz. Bazen de trafik kazaları gibi çok yüksek enerjili travmalar ya da yüksekten düşmelerle oluşan kalça çevresi kırıkları oluyor. Ee, kalça çevresi kırıklarını ikiye ayırmak lazım. Bir, e, femur başı dediğimiz o yuvarlak başın hemen boynundan olan kırıklar. Bir de daha aşağıdan, distalden kırıklar. E, iki türlü tedavi, çünkü tedavi yöntemleri çok farklı. Eğer femur başı kırığı varsa, yani femur başının hemen boynundan kırık varsa, yaptığımız işlem protez ameliyatı. O başı, kırılmış olan başı çıkartıyoruz ve onun yerine hemen bir protez takıyoruz ve hasta ertesi gün tekrardan yürümeye başlıyor. Fakat trokanterik bölge dediğimiz daha aşağıdan olan kırıklarda da protezden biraz kaçmak lazım. Çünkü protez ameliyatı çok büyük bir ameliyat oluyor o hastalar için. Çok, çok büyük bir kemik kaybı oluyor. Bu, bu tür hastalarda kemiği kaynatmaya yönelik ameliyatlar yapmak lazım. Kemiği kaynatmak için de çiviler, plaklar, vidalar kullanıyoruz. Ee, kemik kaynadıktan sonra da hasta eskisi gibi normal hayatına dönüyor.